Peki devlet ne yapıyor sorusuna bir görüntü gözlerimizi yaşarttı. Öyle bir görüntü getireceğim ki şimdi. Aslında uzun zamandır biliyorsunuz. Çok konuşuldu. Tüketiciler Birliği Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu bizi de etiketleyerek sosyal medyada paylaşmış. Şu görmüş olduğunuz, ya bu korkunç bir şey ya. Devletin gözünün önünde oluyor bu iş ve dönüp ne oluyor diye bakan yok mu arkadaş bu memlekette ya? Gitsek şimdi şu organize sanayi bölgesinin başkanına, yerli ve millidir mutlaka. Yani çok seviyordur bu ülkeyi. Vatanına aşıktır. Şu kirliliğe bakar mısınız? Şimdi meclise müsilaj gelecek. Müsilaj raporu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkmak üzere. Arkadaş göz göre göre zaten zehirliyoruz biz Marmara'yı. Elimizle koca denizi öldürdük ya. Bakın beyefendi şöyle bir paylaşım yapmış. Burası neresi? Kabus gibi görüntüler ve 2 dakikadan fazla dayanamayacağınız iğrenç bir koku. Ergene Organize Deri Sanayi Bölgesi'nin atıklarını boşalttıkları Çorlu Çayı'nın hali son 50 yıldaki sanayileşmenin sonucu ve önümüzdeki yıllarda bölgenin tamamen yaşanmaz hale geleceğinin işareti demiş. Aydın Ağaoğlu diyor ki güzelim dere pis su atık kanalizasyona dönüşmüş, sağlıklı çevre temel tüketici hakkıdır. Bu ülkenin çevre sorunları çevre sorumluları ne iş yaparlar diye sormuşlar. Efendim Ergene Nehri bir şekilde bakın bu araziler bir taraftan da bu sular gidiyor sizin yediğiniz içtiğiniz sebzeyi meyveyi suluyor. Korkunç bir hal. Zehir yiyoruz. O sulama kanallarının yanındaki tarlalar yeraltı sularıyla vesairesiyle bu bitkilere sirayet ediyor. Bunun önlenmesi lazım ama korkunç bir gerçeklik daha var. Bakın Ergene Nehri Marmara bölgesinde Karadeniz kıyılarında Istıranca'dan dağlarından doğarak Çorlu, Çerkezköy, Lüleburgaz, Babaeski, Pehlivanköy ve Uzunköprü'den geçiyor. Sonra Meriç Nehri ile birleşerek Saros Körfezi'ne dökülüyor. Marmara'da müsilaj da nereden çıktı diye Allah Allah durduk yerden. Hiçbir şey de yoktu halbuki. Şu kadar büyük bir kirliliği oluk oluk denize akıtıyoruz. Ve insaf artık ya. Hani geçtim Marmara'sını, geçtim işte ya bu kadar vatan, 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 toprak, toprak, toprak dedikten sonra şu yaptığınız kepazelik, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları sizin rahatlıkla zehirleyebileceğiniz insanlar mı? Birisi dur demeyecek mi bu çirkinliğe? Bu görüntüleri de paylaşıyoruz. Sadece ve sadece işte vatandaşın değil, devletin de bir türlü atamadığı adımlar var. İşsizlik korkusuyla vatandaşı tehdit edip o zaman sanayiyi kapatırım arkadaş. Kapat. Sen kapatırsın, daha kaliteli yapacak birisi bulunur. Bu memleketi böyle parasızlıkla, bu ülkenin çocuklarını işsizlikle tehdit ederek ülkemizin geleceğini karartmayın. Olmaz olsun böyle sanayi.